Meme kanserinin riskini arttıran nedenler söz konusu mu?
Bir kere kadın olmak başlı başına risk faktörü ama bu demek değil ki erkeklerde görülmüyor. Erkeklerde de meme kanseri görüyoruz. Her yüz meme kanserinin bir tanesi erkek meme kanseri. Ee, yaşla beraber bütün kanserlerin e, artışı söz konusu olduğu gibi meme kanserinde de artış var. Özellikle elli yaş sonrası e, yaşla beraber meme kanser riskimiz artıyor. E, ama biz taramaya kırk yaşında başlıyoruz. Ee, Sağlık Bakanlığımızın e, öyle uygun görmesi üzerine, yani kırk elli yaş grubu Türkiye'de meme kanseri e, çok fazla görüldüğü için artık taramaya kırk yaşında başlandı. Ee, bunun haricinde tabii ailevi hikaye çok önemli. Yani birinci derece akrabalar ki bunlar bildiğiniz üzere işte kız kardeş, kız çocuk ve e, anne. E, bunlarda e, meme kanseri oluşu riski arttıran faktörler. E, bunun haricinde işte genetik e, çok önemli. Yani bir takım e, genlerimizdeki bozukluklar, mutasyonlar e, meme kanser gelişme e, riskini arttırıyor. Buna yönelik de tabii çalışmalarımız var. Biraz da biraz sonrasında konuşuruz. Tabii kilo alma, işte fazladan dışarıdan hormon alımı, bunlar da kiloda, işte yağ dokusunda östrojen üretildiği için östrojen bağımlı tümörlerde artışa sebep olabiliyor. Onun haricinde az egzersiz, doğru beslenmeme, tabii yağlı yeme, alkol kullanımı hep kilo ile ilgili olduğu için meme kanser riskini arttıran faktörler bunlar da.